Selam arkadaşlar, herkese iyi günler diliyorum. Bugün hemen kısa bir değerlendirmeyle Aselsan hissesine bakalım. Teknik açıdan daha önce belirttiğimiz zirve değerlerini geçerek yeni bir e, mavi çanak katlama hedeflerine doğru gitmeye çalışan Aselsan hissesinde anlık otuz sekiz yirmi hedefleri görüyoruz. Teknik açıdan otuz altı doksan iki üzerinde durduğu sürece yukarı yönlü çanak katlama eğilimini devam edeceğini ifade etmiştik. Şu bölgede oluşturmuş olduğu e, dört saatlik grafikte net görülen bir çanak vardı. Bu hedefini bularak hatta üstünde kalıp onay çalışması da yaparak teknik açıdan bu bölgeyi e, artık ana destek noktası olarak e, işaretlemiş olduk. otuz altı doksan iki hisse fiyatlamasında teknik açıdan geri çekilmelerde e, güzel bir destek noktası olarak takip edilecek bir nokta haline gelmiş durumda bizim için. Bu noktadan sonra hisse fiyatlamasının alt bölümdeki mavi e, daire ile oluşturduğumuz buradaki çanağı yukarı doğru katlama eğilimin devam edip etmeyeceği. Tabii teknik açıdan potansiyel olarak e, Aselsan hissesini biliyorsunuz çok sindire sindire gittiği için bu e, bölgeyi kat edene kadar yaklaşık yedi liralık bir e, fiyatlama bölgesi var ve bu fiyatlama bölgesi hani Kasım'ın sonuna kadar gitme ihtimali sürebilir. Günlük periyotlardaki hareketler biliyorsunuz daha ağır kalır. E, günlük periyottaki e, formasyonların çalışma süreleri oldukça uzun olduğunu hatırlatalım şeklinde ifademizi kullanalım. E, teknik açıdan aylık pivot değerleri olan e, R iki seviyesinin üzerinde otuz altı yetmiş dörtte duruyoruz. Aylık pivot değerimiz otuz ikide. E, bu noktadan sonra artık e, otuz dört günlük hacim ortalaması otuz üç altmış ikide. E, doldurarak gitmesi teknik açıdan hisse fiyatlamasının e, daha olumlu yansır. Bu bölgede görüyorsunuz geri çekilmelerde e, hacim ağırlıklı ortalama otuz dörde gelip e, destek buluyor. Bu da e, aklınızda bulunsun, hani ters durumlarda nerelere kadar gelip tepki verme ihtimali olur. Onu e, aklınızın bir köşesine yazmış olalım. İşin esas e, ilginç kısmı ise bu bölümde arkadaşlar. R S I şurada bir dük hattı oluşturmuş durumda. Gerçekten eğer R S I bu bölgeyi kırıp yukarı doğru devam eder, aşırı alım bölgesine girerse, e, R S I yetmiş üzerine atabilirse e, teknik açıdan burada hızlı e, kaçışlar şahit olabiliriz. Bu noktaya özellikle dikkat etmek gerektiğini ifade edelim. E, yakın destek noktaları için daha kısa periyotlara bakma ihtimaliniz olabilir. E, yine hacim ağırlıklı otuz dört kullanabilirsiniz. E M A yirmi biri kullanabilirsiniz bu noktalarda arkadaşlar. Bakın saatlik periyotlarda yine e, hacim ağırlıklı ortalama otuz dört güzel çalışır. Teknik açıdan şu an zaman zaman dinlenmeye gelip bakın bu E M A otuz dört seviyesine iğneler atıp e, geri çekildiğini net bir şekilde zaten sizler de görebiliyorsunuz. Bu bölümdeki kırılmalar veya terse dönmelerde bir alt bölümdeki E, hacim ağırlıklı ortalama yüze doğru geri çekilme ihtimali artar ki teknik açıdan mesela şu anda bir e, uyumsuzluk söz konusu olduğunu görüyoruz e, saatlik periyotta. E, uyumsuzluğun getireceği bir düzeltme ile birlikte hisse fiyatlaması bir geri çekilme yaşama ihtimali olabilir. Ama her zaman için şunu da göz önünde bulunduralım. Böyle güçlü rallilerde e, uyumsuzluklar ne kadar çalışır ne kadar çalışmaz e, orası da kesin bir e, net bir sonuç vermez bize. Bu noktalara bu şekilde dikkat edebiliriz. Yine e, bizim biliyorsunuz severek kullandığım H U L on dört elli kesişimleri, H U L yüz değerleri hisselerde benim için oldukça önemli ve kıymetli. dört saatlik periyotlarda H U L on dört elli kesişimleriyle birlikte trend başlatmayı seven bir yapısı olduğunu her zaman söylüyorum. Bu noktada yakın destek noktası otuz yedi kırk dört. Yine aşağıya baktığımızda H U L elliye nasıl iğneler atarak destek bulduğunu görüyorsunuz. Yine alt bölümde negatif etki ile karşılaşılırsa otuz beş yetmişte H U L yüz desteğiyle desteklenebilir konumda olduğunu net bir şekilde görebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi dört saatlik periyotta da yani şu direnci kırmak üzere yetmiş üzerine altmış. Yani burada artık dikkat etmek lazım. Her iki yöne doğru da bir hareketler olabilir. Kapanışta biliyorsunuz e, satış kar realize ediliyor. Böyle bir şey gelir mi? Dikkat etmek lazım o noktada ama ana trendi, günlük periyottaki trendi gayet güçlü şekilde yoluna devam eden bir eğilim içerisinde olduğunu net bir şekilde zaten e, görüyorsunuz arkadaşlar. Bu noktaları hani bu şekilde ifade ettikten sonra hemen e, bugün mesela hızlı bir kaçış gerçekleşen Kardemir hissesine gitmek istiyorum ben. E, günlük periyotta yine hisse fiyatlaması bir kaos içerisindeydi. Aylık pivot değerine kadar inmiş. Bu bölgede bir ikili temas e, oluşturmuş. Ayrıca e, düşen hareketini e, tamamlayıp şu bölgede bir düşen kırılımı gerçekleşmiş. Tekrar onay çalışması yapmıştı. E, teknik açıdan bu bölgeyi tamamladığını e, artık tekrar ben oyunun içerisine geri dönüyorum dedi. E, özellikle şu bölgede yine R S I'nin tekrar e, düşen hatta doğru bir gitme eğilimi e, sürmesi gerektiğini söyleyebiliriz. Daha önceki e, çalışmamızda, video çalışmamızda buradaki büyük çanağa bir e, kulp takacak mı diye konuşmuştuk. Ve bu kulp oluşumu biraz süreci uzun şekilde gerçekleşti. Hani bu süreci biraz tamamlaması benim tahminimden fazla uzun sürecek gibi duruyor. Hani şurada böyle bir hareket alanı oluşturup bize bir e, fincan kulp oluşturacak.
görüntüsüyle birlikte hedefleri hemen bu şekilde yukarı doğru oluşturacağız teknik açıdan. Şu anda hissenin bana göre kırması gereken bir on üç elli beşlik direnci var. Bu on üç elli beş direncinin üzerine atabilirse, kapanış yapabilirse on altı kırk sekize doğru ilerleme hattını tekrar denemeye çalışacak diye ifade edebiliriz. Hissenin daha kısa periyotlardaki hareketlerine de bakacağımız, bakarız. Fakat şu anda mesela yakın aylık R bir seviyesi on iki doksan birde olduğunu ifade edelim teknik açıdan. Yine dört saatlik periyotta e, görüntüye baktığımızda hacimsel ağırlık ortalamaları ve E M A iki yüz otuz üç seviyesinden destek bulduğunu ve bu da bize on iki elli sekizin gerçekten güçlü bir destek noktası olarak çalıştığını ifade ediyor. E, bunu da bu şekilde e, kayıtlarımızın altına aldıktan sonra bizim e, böyle sert düşüşlerden sonra benim çokça kullandığım hani sert düzeltmeler sonrası dönüşlerde H U L on dört elli kesişimleri güzel ekmek yedirir dediğimiz e, olayan burada güzel bir örnek yaşattı. on iki elli beş seviyesinde bir e, gerçekleşmiş kesişimle birlikte hisse fiyatlamasında güçlü bir spring yaşadık. Hacimsel olarak da güçlü hacimlerle birlikte e, hisse fiyatı şu bölgedeki mum e, arkadaşlar açılışı on iki elli yedi, e, kapanışı on iki yetmiş dört seviyesinden yaptı. Bu mum sırasında, kesişim sırasında bir sonraki muma on iki yetmiş dört ile girip on üç kırk bire kadar e, yaklaşık olarak e, altmış yedi, evet ne yapıyor? altmış yedi kademelik bir yukarı doğru hızlı bir kaçış izledik. İşte bu kaçışı yakaladığınız zaman e, Allah bereket versin, güzel kar marjı elde ediyorsunuz. Bu noktada hedefi hissenin H U L yüz oluyor. Bunu daha önceki birçok videomuzda anlatmış ve ifade etmiştik teknik açıdan. E, şimdi e, bu noktaları bu şekilde ifade ettik. E, hisse teknik olarak tekrar geri çekilip bu onay bölgesine iniyor. Yani H U L on dörde doğru tekrar bir temas etme eğilimi içerisine girebilir. Tabi haliyle bu bölgede alanlar işi uyanıp e, kar edenler de hissenin geriye doğru salmasıyla birlikte bir kar realizesi gerçekleştiriyorlar. Teknik açıdan bu bölgede yine düşüş noktaları olarak da e, hisse fiyatlamasında düşen çizdiğinizde zaten e, biz düşeni şöyle fazlaca mumlara temas etsin diye çizmeye çalışıyoruz. Şöyle bir düşen çizebiliriz arkadaşlar. Şuradan artık yani şurada şöyle çok dikine kaçıyor. İşte bu iğneli mumlarda sıkıntı oluyor. Ama şöyle bir direnç hattı oluşturmuş durumda artık. İki tane çizgiyle. Yani teknik açıdan hisse fiyatlaması artık bize şu kırıldığı için şunu kapatalım.
Şuradan da bir destek çizdik mi? Bize artık bu bölgede bir üçgen e, çalışması yapacağını ifade etmiş olduğunu düşünüyorum açıkçası. Hissenin. Şöyle birleştirelim. Milimin milimine çizmeye çalıştım. Şunun da renklerini değiştirelim. E, gözüksün. Artık şu mavi üçgenin içerisindeki hareketlerine eşlik etmeye çalışacağımız bir üçgenimiz var. Hareket alanımız var. Bakın şöyle görüntüyü koyduğumuzda yani bu noktadan sonra artık alt desteğe doğru inip fırsat yakaladınız mı alacaksınız. Yukarıya doğru gittikçe taşıyıp e, dönüş sinyali gördüğünüzde satma eğilimine gireceksiniz arkadaşlar. Evet, teknik açıdan hisse fiyatlamasında dediğimiz gibi e, klasik olarak E M A iki yüz otuz seviyesinden saatlikte bir destek bulduğunu, buradan bir spring yaparak üst dirence doğru gittiğini görüyoruz. Bakalım e, bu bölgede eğer tekrardan on iki seksen sekiz üzerinde kalmayı başarabilirse hisse fiyatlaması muhtemelen bir ufak filama oluşturacak saatlik periyotta ve tekrar yukarı doğru bir gitme eğilimi gösterme ihtimali taşıyacaktır diye e, düşünüyorum açıkçası. Zaman içerisinde biz de onu net bir şekilde göreceğiz arkadaşlar. Bakalım e, nasıl hareket edecek. Ee, yine bizim klasik olarak Petkim hissesine de bakalım. Petkim hissesi arkadaşlar mevcut olan üçgen içerisinde hareketlerini hala ısrarla devam ettiriyor. Bu bölgeyi çok fazla kullandı, eskitti. Artık burası güçlü bir destek bölgesi olarak da yarın öbür gün çalışır ama burayı kırıp şu R bir üzerine on dört doksan bir üzerine atmakta zorlanıyor. on beş on sekiz, on beş doksan beş gibi hedeflerin olduğunu zaten sürekli ifade etmiştik daha önceki videolarda. Hani teknik açıdan dört saatlik periyotlarda olsun, diğer periyotlarda olsun hisse fiyatlaması on dört liranın üzerinde kaldığı sürece potansiyelini koruyup yukarı yönlü hareketlerini devam ettirme eğilimi içerisinde olacağını düşünüyoruz. Umarım bu şekilde yoluna devam ederek güzel bir kar marjı açma eğilimi içerisine girmesini ümit ediyoruz. Teknik açıdan zaten dediğimiz gibi on üç yetmiş aylık pivot değerinin üzerinde ve on dört liranın hatta psikolojik desteği oldu artık. O bölgenin üzerinde kaldığı sürece hisse fiyatlaması gücünü koruyacaktır. Bu noktada karşımıza günlükte H U L yüz direncinin çıktığını görüyoruz. on dört altmış dokuz H U L yüz direncinin üzerinde kapanışlarda önü açılma eğilimi içerisine girebilir arkadaşlar. Burada bir sıkışma alanı oluşturdu. R S I dük olmuş durumda. Eğer hisse fiyatlaması tekniğini bozmadan devam etme eğilimi içerisinde olursa bu noktayı yukarı doğru taşımaya devam edecek ve bizim bahsettiğimiz yatay destek direnç bölgelerini test edecektir diye kısaca ifade edip videomuzu sonlandıralım. Evet arkadaşlar, videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız bize destek vermiş olursunuz. Katıl butonuyla kanalımıza destek veren arkadaşlara mevcut taramalarla alakalı ve stratejilerle alakalı videolar açılıyor. Dileyen, isteyen, arzu eden katıl butonuyla bize destek vererek bu videolara da ulaşabilir. Herkese bol kazançlı günler diliyorum. Hoşça kalın.